Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte e, bu bu arada da ilk sesli videom olacak. Sizinle birlikte ev, ev yaparken kullanmanız gereken özellikleri niteleyeceğim. E, isterseniz hemen videoya başlayalım ama ilk önce bir karakterimi göstermek istiyorum. Böyle bir karakterim var. Tamamen e, Gacha Life'daki karakterime, Gacha Club'daki karakterime gerçekten çok uygun. Ee, ben hemen burayı hazırlayıp geliyorum. Şöyle bir edit de yapalım. Hop. Evet, malzemelerimiz kuars merdiven, kırmızı flama. Bunu istediğiniz renkte yapabilirsiniz. Beyaz boyalı cam levha. Bir tane ağır ağır işte basamak. Yani şundan. İlk yere iki tane çukur kazıyoruz. Biraz şöyle eğimli bir şekilde yapayım hemen. Şöyle durayım. Biraz. Ha, bakın. Böyle. Tabii ki de bu bayrakları koymak biraz e, aynı koymak sıkabilir. İşte böyle. Yanlarını da yapalım ki daha güzel dursun. Eğer mesela burası çok boş kaldı diyenler varsa bunu da kullanabilir bu arada. Tabii ki de konulmuyorsa ne diyeyim artık, çit koyarsınız. Ben hemen şuradan bir çit koyayım. Daha iyi olur. Bu arada da renginize göre de çit koyabilirsiniz. İşte ilk oturucumuz otur. Oturdun. Aferin. İşte böyle bir dizayn da yapabilirsiniz. Gerçekten çok hoş. Mesela örnek vereyim. Böyle bir çift kişilik bir oturma, yani balkonu mu yaparsınız? Nereyi yaparsanız yapın. Mesela böyle duruyor ya. Altını bir kere kazın. E, tam böyle koyun. Çok hoş bir tasarım olarak duruyor. Gerçekten tavsiye ederim. Hemen başka bir yere geçelim. Malzemeleri hazırlayayım. Evet, ikinci yapacağımız şey gerçekten banyo dizaynlarında kullanabileceğiniz bir şey ama ilk önce ben bir e, sabah yapayım. Sunrise olsun. Biraz daha sabah olur. Hatta tam sabah yapayım. Özür dilerim. Şimdi yapacağım şey banyo dizaynlarında gerçekten çok hoş olacak bir şey. Açık gri flama lazım. Beyaz boya, açık mavi boya, siyah boya, mavi boya lazım. İlk tezgahımızı, yani boyamacılık tezgahımızı koyuyoruz. Gri flamayı koyuyoruz. İlk başta şöyle şundan böyle bir şey oluşturacağız ama alttan mı üstten geleceğini siz karar verin. Şöyle koyuyorum. Üstüne de şey yapıyorum.
Ee, şundan geçiyorum ama bunu tabii ki de beyaz renkte yapacağız. Yap, sonra üstünden beyaz bir şekilde geçeceğiz. Sonra tekrardan eğer daha güzel olmasını istiyorsanız buradan geçin. Sonra çerçevesini için bunu geçebilirsiniz, çerçevesi. İsterseniz bundan da yapabilirsiniz, yani mavi boyayla. Gördüğünüz gibi böyle bir aynamız var. Tabii ki de yalancıktan. Ama isterseniz bunu da telefon olarak koyabilirsiniz. Nasıl mı? Hemen göstereyim size. Kapatayım. Mesela çok hoş bir oda yaptığınızı düşünelim. Bir tek bir şey eksik gibi. Böyle bir tezgahınız var diyelim. Ve onun üzerinde bir telefon eksik. Özür dilerim. Bundan koyuyorsunuz ve bunu koyuyorsunuz. İsterseniz beta sürümünde üstüne eşya basınç plakası koyarak daha güzel yaparsınız. Gerçekten çok hoş bir tele- telefona benziyor. Neyse, diğer ev dekorasyonuna geçelim. Evet, çok güzel bir ranza yapımını anlatacağım şimdi. Bunu bu arada odanızın türüne göre seçebilirsiniz. Yatakları da gayet serbest bir şekilde seçebilirsiniz. Şimdi ilk önce yatağın şöyle üç blok yukarı gidiyorsunuz. Merdiveni koyuyorsunuz. Buraya ranzayı yapacağım. Buraya baş şeylerden koyuyorsunuz. Yani meşe tuzak kapısını. Ama koymadan önce üstüne bir yatak koymam lazımdı. Özür dilerim. Şöyle koyduktan sonra burayı altını kırıyoruz. Ay. Bazen böyle oluyor. Sonra buraya bundan koyuyoruz. Bir tık daha yapayım dedim çünkü çıkamazsınız diye. Yani daha sağlama aldım diyelim. Bunu buraya koyalım. Şöyle bir tane daha koyalım. Gerçekten çok hoş duruyor açıkçası. Ama sanırım bu olmasaydı da güzel olurdu. Olur muymuş gibime geliyor. Olurmuş, pardon. Şöyle koyalım. Bir bakalım çıkabiliyor muyum? Çıkabiliyormuşum. Evet. Şurası duvar olarak varsayalım.
Yaptığımız işte böyle duruyor. Şimdi en güzel yanına geldik. Buraya şeyden koyuyoruz, iskele koyuyoruz. Buraya da sandalye koyuyoruz. Şimdi meşe tuzak kapılarını böyle bir gelecek şekilde koyuyoruz. Sonra bir tane daha buraya koyduğumuzda işte ince, ince bir tutanak gibi bir şey oldu sanırım. Bunu ne için kullanacağız? Onu da kullanalım. İsterseniz yani bu tuzak kapılarını sevmediyseniz altına bundan da koyabilirsiniz. Aslında bunun için kullandım ama neyse. Buraya istediğiniz şeyleri koyabilirsiniz. İsterseniz ışık koyun. İsterseniz istediğiniz şeyi koyun işte. Belki de buraya sandık koyarsınız. Shulker box koyarsınız. Evet, yaptığım şeyler de orada duruyor. Gayet hoş. Diğerki dizaynımıza geçelim. Hop. Evet, diğerki dizaynımız ise aslında bir yol tasarımı. Bunun için istediğiniz kadar taş kullanın ama her biri farklı tasarımda bir taş olmalı. Bu arada da bunları kullanmak zorunda değilsiniz. Onun yerine e, merdiven de kullanabilirsiniz. Şuradan hemen alayım merdiveni. Ben şöyle merdivenler kullanmak istiyorum. Ne kadar çok blok kullanırsanız o kadar iyi. Şimdi yeri rastgele kırıyorum. Rastgele. Şunları da kıralım. Ara ara burayı şeylerle dolduruyorum. Şurası çok e, ne desem yaygın oldu azıcık daha. Şimdi şu kenarları hafiften yosunlu koy, yosunlu taş koyuyorum. Biraz kırık taş. Şuraları da ekleyeyim. Biraz bundan, biraz bundan. Yani her birisinden azar azar eklemeye çalışmanızı önermekteyim. İşte hoş bir yol oldu. İsterseniz bunu birazcık da kırık dökük yapabilirsiniz. Kırık taşların üzerini yaparsanız daha hoş olacağını size rahatlıkla söylemek söyleyebilirim. Şuraya şundan koyalım. Harika. Eğer dileğinize göre şöyle yollar da yapabilirsiniz. Gerçekten hoş oldu. İlla bu basamakları da kullanmak zorunda değilsiniz. Şöyle yeri kazıp bunlardan da koyabilirsiniz. Ama onu yaparsanız içine düşersiniz. Neyse, diğer desene geçelim. Ama bu seferki desen olacak.
Hop. Evet, sonraki yer döş yine e, akşam oluyor. Ben alana kadar bloklar akşam olmuş. Zıt sıcak ve soğuk renkleri kullandığınızda hoş bir şey elde edersiniz. Açık renklerden de elde edebilirsiniz böyle hoş bir renk. İsterseniz dama deseni gibi de yapabilirsiniz. Mesela örnek bir yer tasarımı, bunların hepsini kullanarak bir yapayım ben. Burası hızlandırılmış olacak. Siz sadece izleyeceksiniz.
All I wanna be is 멋짐 내 맘대로 골라. Kick it. 머리 어깨 무릎 다 힙해.
Do it, do it like me, do it 나를 따라 해.
Hey, kick it.
Clap it, clap it 모두 같이 해. I love you 네가 뭐라든 간에 Respect you 네가 뭐.
Evet. Böyle hoş bir desen elde edebilirsiniz ama ortadakini daha çok beğendim. Eğer sade bir ev tasarımı istiyorsanız her zaman zıt renkleri veya birbirinden farklı renkleri kullanmanızı öneririm. Yani birbirine karışmayacak bir renkler olmalı. Mesela e, bu renkleri kullanırsanız daha hoş bir görüntü elde, elde edersiniz ama görüntü biraz karışık olabilir. Ama size bağlı. Mesela örnek, örnek olarak göstereyim hemen. Hızlıca koyayım. Hı. Böyle bir görüntü elde edebilirsiniz ama ne kadar çok. Mesela buraya baktığınızda hiçbir rengin karıştığını falan izleyemezsiniz ama bu, bu pardon. Evet arkadaşlar, sadece kapı çalmış. Bugünlük videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Umarım gününüz iyi geçer. Umarım mutlu geçersiniz. Geçer gününüz. Like atmayı unutmayın. Abone olursanız çok sevinirim. otuz video olunca gerçekten çok fazla video atmaya başlayacağım. Ee, gerçekten çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Buraya kadar izleyenler varsa ayrıca teşekkür ederim. Yani bunları kullanırsanız daha hoş evlerinize sahip olursunuz. Gerçekten ben bu dizaynları kullanıyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.